Merhaba arkadaşlar ve geldiğimiz noktada iktidar EYT meselesinde ne yazık ki tam kararını vermiş değil. Ve gelen güzel bir haber vardı, hatırlarsınız, sizlerle paylaşmıştık. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli artık EYT meselesini mecliste çözelim, bu konuyu gündemden düşürelim demişti. Ama AK Parti'den yeni bir EYT açıklaması geliyor arkadaşlar. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Özkan EYT'de yaşanan kafa karışıklığıyla ilgili son noktayı koydu. Gündemde yok diyor arkadaşlar. Hani diyeceksiniz ki bugüne kadar farklı farklı açıklamalar geldi. AK Parti'ye yakın gazetecilerden EYT formülleri var, çalışılıyor dendi. AK Parti milletvekillerinden yine keza bu iş çözülecek, formüllerimiz var, çalışıyoruz dendi. İlk önce Çalışma Bakanlığı evet çalışıyoruz dedi. Sonra bir gece yarısı internetten yayınladıkları bir yazıyla önceliğimizde EYT meselesi yok dediler. Ama mecliste AK Parti Grup Başkan Vekili bir açıklama yaptı. EYT meselesini de biz çözeceğiz, meclise getireceğiz dediler. Ve geldiğimiz noktada AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, diğer bir başkan vekili Cahit Özkan, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili açıklamalarda bulundu. EYT konusuna da değiniyor. EYT'nin yaşla ilgili hususları haricinde kalanlar, talepler değerlendirilir. Bu çerçevede ilgili bakanlıklar çalışmalarını yapar. Şu anda gündemde böyle bir çalışma yok diyor arkadaşlar. EYT mağdurlarının yaşla ilgili olmayan sıkıntıları neler arkadaşlar? Hani ABO oranları deseniz daha emekli olmadılar. ABO oranlarını bilmiyorlar. Hani düşük emekli maaşları deseniz bu bütün emeklilerin sıkıntısı. EYT mağdurlarının en büyük sorunu bir yaş sınırı olması, bir yaş barajı olması. EYT mağdurlarının, yani 99 öncesi SGK girişi olanların bir yaş şartı yoktu. Sonradan gelen bu şartı düzenlemek için zaten EYT mağduriyeti, EYT derneği oluştu. Geldiğimiz noktada mecliste bu iş çözülecek gibi duruyor arkadaşlar. Olası erken genel seçim öncesinde AK Parti'nin EYT hakkında verdiği bu demeçler, olur olmaz, yapacağız yapmayacağız demeçleri bizce biraz olsun nabız yoklamadır. Bizce biraz olsun EYT mağdurlarını heyecanlandırmaktır arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber bizce mecliste bu sorunu çözecek. Sizce çözecek mi arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.